Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, ne yazık ki bu videomuzda hem reel piyasalardan hem de finansal piyasalardan size sıkıntılı haberler getirdim. Bizim burada görevimiz arkadaşlar gerçeklerin üstünü örtmek değil. Çünkü gerçeklerin üstünü örterek para kazanmıyoruz. Ya da gerçekleri olduğundan daha fazla dramatize ederek de para kazanmıyoruz. Biz burada parti ayrımı gözetmeksizin Anadolu toprakları üstünde yaşayan herkese ekonomik gerçekleri rakamlara, raporlara, devletten aldığımız verilere dayanarak anlatıyoruz. Ve yine devletin yöneticilerinin beyanlarını baz alarak bunları yorumluyoruz arkadaşlar. Evet, reel piyasalardan ve finansal piyasalardan sıkıntılı haberler var dedik ve bir kara borsa tehlikesi var önümüzde. Nedir kara borsa dediğimizde? Eğer malların üretimi azalıyorsa ya da malların fiyatı roket gibi yukarı gidiyorsa bunlar raflardan çekilir arkadaşlar ve bir şekilde illegal piyasa dediğimiz, yani gizli alışverişler meydana gelmeye başlar. Ve ne yazık ki kamuoyunda e, bakıyoruz tepkilere, insanların dediklerine, söylediklerine, hatta e, ülkemizin yöneticilerinin söylediklerine baktığımızda bazı malların stoklanmaya başladığını görüyoruz ve kara borsaya düşmek üzere olduğunu izliyoruz. Bunun en başında ilaçlar geliyor arkadaşlar. Kronik hastalığı olan arkadaşlarımıza dönün sorun, ilaçlarını her eczanede rahatlıkla bulabiliyorlar mı diye, ne yazık ki bulamıyorlar. Bakın burada bazı mallarda da bunu göreceğiz önümüzdeki dönemde. Belki peyniri, zeytini raflarda görmeye devam edeceksiniz ama bunların fiyatı roket gibi yukarı gittiği zaman rafta olmasının da pek fazla bir önemi olmayacak. Eğer sizde onu alabilecek maddi güç olmazsa açıkçası raflarda onun gözükmesinin hiçbir önemi yok. Ondan sonra da insanlar şunu demeyecek: Türkiye'de her şey var. Her şey var ama onu alamadıktan sonra neye yarar arkadaşlar? Bakın burada bu işin bir stokçuluğa ve bu işin bir kara borsaya gittiğini söylüyoruz. Reel piyasalarla ilgili söylüyorum. Bir de finansal piyasalarla ilgili de bir kara borsa durumu karşımıza çıkabilir. Evet, Amerikan dolarında, Euro'da bu para birimlerinin kara borsaya düştüğünü görürseniz, bu yanlış politika devam ederse hiç şaşırmayacaksınız arkadaşlar. Bakın hem reel hem finansal piyasalarda neden kara borsa tehlikesi var? Bunu tek tek size ispat edeceğim arkadaşlar. Önümüzdeki dönem neden bir kıtlık yaşayabiliriz? Bunu rakamlarla, grafiklerle ortaya koyacağım. Reel piyasalara dönüp baktığımızda Sayın Cumhurbaşkanımızın beyanlarından aslında bu tehlikenin arttığını görüyoruz. Bakın ne diyor Sayın Cumhurbaşkanı?
Diyor ki stokçuluk biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanımın yanında bunu konuşmak bana düşmez ama bizim dinimizde de haramdır, böyle bir şeye giremezsiniz. Fakat görüyoruz ki stokçuluk yapanlar var her alanda, her alana yayılmış kanser gibi. Son zamanlarda otomotiv sektöründe bile stokçuluk var. Birçok kapalı otoparklara sıfır otomobiller depolanmak suretiyle stokçuluk yapıyorlar. Hele hele gıdada stokçuluk yenilir yutulur bir şey değil. Onun için şu anki cezai de, e, müeyyide e, cezalar çok düşük ve hazırlıklarınızı yapın. Bunları rahatsız edici bir şekilde cezalandıralım. Bakın arkadaşlar, düşünelim. Bir ekonomide neden stokçuluk olur diye düşündüğümüzde bir takım kişiler elbette Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi malları istifleyerek bundan para kazanmaya çalışabilir. Ama burada yönetim e, stokçuluğu engellemek için her deponun, her soğan deposunun, patates deposunun, peynir deposunun, zeytin deposunun başına polis dikebilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Mahallelerdeki bakkalların başına polis mi dikeceğiz, jandarma mı dikeceğiz? Açıkçası Türk Emniyet, Teş- Emniyet Teşkilatı'nın mevcudu buna yetmez. O zaman gerçek çözüm nedir? Burada gerçek çözüm bu istifçiliği yapanları ya da tüccarları suçlamak yerine burada bu tüccarların elindeki malı patlatmaktır. Nasıl patlatacaksınız? Gidip depoyu basarak değil. Ülkenizdeki ekonominin çarklarını geliştirerek, döndürerek mal ve hizmet üretimini artırmanız lazım. Eğer siz Türkiye'yi üretimden kopartırsanız, Türkiye topraklarında, Harran Ovası'nda, Konya Ovası'nda buğday ekilmezse buğdayı nereden alacaksınız? Gideceksiniz Rusya'dan alacaksınız. Rusya'dan alırken rezervleriniz bitikse buğday alamayacaksınız. O zaman içeride buğday kıtlığı başlayacak. Ekmek fiyatı beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gidecek öyle. O zaman bakın burada fırıncıyı suçlamak, tüccarı suçlamak yerine siz un üretimini, buğday üretimini artıracak ekonomi politikalarını yapmanız lazım. Ama A K P bunu yapmadı. A K P'nin ekonomik geçmişine baktığınız zaman bir ara iki bin sekiz krizinden sonra bir dolar bir lira oldu ama bu A K P sayesinde olmadı. Neredeyse bire bire yaklaşan bir ilişki vardı. Ama Amerikan Merkez Bankası dokuz yüz milyar dolar olan büyüklüğü iki bin on beşe kadar para basarak dört buçuk trilyon dolara çıkarttığı zaman o dolarlar Türkiye o zaman içeride ve dışarıda kavgalı olmadığı için yatırımcılar Türkiye'ye getirdi ve kuru düşürdü. Biz de zannettik ki gerçekten bravo A K P süper ekonomi politikası yapıyor. Ama o dolarlar geldiğinde nereye gitti o dolarlar? İnşaata gitti, betona gitti, üretime gitmedi, çiftçiye, köylüye gitmedi. Sanayinin dış girdi bağını koparmak için yarı mamülü Türkiye'de üretmek adına dev entegre tesislerin kurulmasına gitmedi. Kimler zengin oldu? Bir avuç müteahhit zengin oldu ve yandaş grubu zengin oldu. Dolayısıyla bu yanlışın üstüne şimdi dışa bağlı bir ekonomi olduğu zaman siz çiftçiye üretimden vazgeçirdiğinizde, Sanayicinizi dışa bağladığınız zaman haliyle kurlar yukarı gittiğinde girdi maliyetleri yukarı gidiyor ve enflasyon gerçeğiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Ve içeride yiyeceğiniz ekmeklik buğdayı bile üretemiyorsunuz. Çin'den sonra Rusya'nın en büyük ithalatçısı pozisyonuna geliyorsunuz. İşte bakın, bunun doğal sonucu olarak da stokçuluk başlar. İçeride kimya sanayi diye bir şey yok. İlaç üretemiyorsunuz. Her türlü ilaç Almanya'dan, Amerika'dan, İngiltere'den, Fransa'dan geliyor. Haliyle sizin kronik hastalarınız dolar kuru yukarı çıktığında ilaçsız kalıyor. Milli bir sanayinin, milli bağımsız bir ekonominin kurulmamasının acısını şimdi hep beraber çekiyoruz. Ve bir de gelelim. Reel piyasada böyle sıkıntılar var. Birçok mamul kara borsaya düşecek diyoruz. Finansal piyasalara bakalım. Finansal piyasalarda dolardan yana çok kötü sinyaller var. Bakın dün Merkez Bankası önemli bir veri açıkladı. Bir grafik yardımıyla dolarda neden kara borsa tehlikesi karşımıza çıkabilir? Onu çok güzel bir şekilde Merkez Bankası'ndan aldığımız veriyle sizlere anlatacağım. Değerli arkadaşlarım, grafikte gördüğünüz efektif döviz kurudur. Nedir bu dediğimiz zaman Türkiye'nin dış ticaretinde önemli paya sahip ülkelerin para birimlerinden oluşan sepete göre Türk lirasının ağırlıklı ortalama değeridir. Yani bizim ihracat ve ithalat yaptığımız partnerlerimizin para birimiyle Türk lirasını kıyaslıyorsunuz. Eğer burada bu endeks aşağıya geliyorsa lira gerçekten çok kötü bir şekilde değer kaybediyor demektir. Yukarı gidiyorsa da lira değer kazanıyor demektir. Bakın A K P yönetimi daima seksenli ve doksanlı yılları suçlar değil mi? bin dokuz yüz seksen sekizde bakın reel değerine Türk lirasının altmış dört nokta iki. bin dokuz yüz doksan dörtte o kötülenen yıllarda bile Türk lirasının değeri altmış yedi nokta üç. iki bin sekiz yılına geldiğimizde yüz yirmi yedi nokta dörde çıkıyor. Gerçekten çok yüksek bir değer. Ama dönün iki bin on sekize, dönün iki bin yirmi bire bakın. Şu an Türk lirasının reel değeri tarihi düşük seviyesinde. Yani bizim dış partnerlerimizle yaptığımız, ticarete girdiğimiz ülkelerin para birimlerinin karşısında Türk lirası adeta çakılmış, yerin dibine girmiş. iki bin on sekizde altmış iki nokta beş, iki bin yirmi birde elli dört nokta üçe gelerek bin dokuz yüz seksen sekiz ve bin dokuz yüz doksan dört yılındaki o yüksek enflasyonlu dönemden daha beter hale gelmiş durumda. Değerli arkadaşlarım, reel efektif döviz kurunun bu denli çakılması ne demektir? Önümüzdeki dönemde eğer bu çakılmayı engelleyecek rasyonel, gerçekçi politikalar yapılmazsa Dolardaki kıtlığın bir kara borsaya kadar gideceğini bize gösteriyor. Bakın biz bunu Merkez Bankası'ndan aldık. Bu verilerle bu tablo oluşturuldu ve karşınıza geldi. Dolayısıyla burada gerçekçi politika nedir, reel politika nedir dediğimiz zaman işte enflasyonun altına faizi sırf kendi partiniz bir gıdım daha avantaj alsın diye seçimlerde indirmeye devam ederseniz işte burada çok büyük problemler çıkar. Doları tutamazsınız. Bakın dolar için bir şekilde müdahale için Sayın Cumhurbaşkanı Katar'a gitti. Katar taşıma suyla değirmen dönmez dedik. Katar'dan gelen parayla bir şey olmayacak dedik. Şubat ayında Sayın Cumhurbaşkanı Birleşik Arap Emirlikleri'ne gidiyor. Adeta körfez turuna çıkıyor. Niye? Doları tutabilmek için. Ama diyoruz ki reel efektif döviz kuru yerlerde sürünüyor. Neden sürünüyor? Çünkü sizin ticaretiniz dışa bağlı. Üretmek için yarı mamülü dışarıdan aldığınız bir model durduğu sürece rezervlerinizde para tutmanıza imkan yok. Ve bu bütçeyi yandaşlarınıza, müteahhitlerinize dağıttığınız sürece, beş tane on tane uçak kullandığınız sürece, binlerce kamuda arabayla, on binlerce hatta yüz binlerce makam arabasıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin bütçesini iki yakasını bir araya getiremezsiniz. Bu kafayı çıkartıp yerine tasarruf ve üretim kafası koymanız lazım. Ama lafla olmaz. Biz üretim modeli kurduk, İşte ihracatı arttıracak model kurduk diyerek olmaz. Bakın bin kere söyledik. Bin bir oluyor söylüyoruz. İhracatı arttırmak liranın değerini düşürerek olmaz. İhracatı artırmak ancak yüksek teknoloji içeren malları üretip satarak olur. Ve bütçe disipliniyle olur enflasyonu düşürmek, doları düşürmek arkadaşlar. Faizi enflasyonun altına indirerek sadece lirayı daha fazla savunmasız hale getirirsiniz ve grafikte de gördüğünüz gibi tarihi diplere oturtursunuz. Bu kafadan vazgeçmeniz gerekiyor. Bundan vazgeçtiğiniz anda lira kendisini toplayacaktır, yukarıya doğru gidecektir. Eğer bunu yapmazsanız işte ne yazık ki hem reel sektörde gördüğümüz stokçuluk, kara borsa eğilimleri hem de döviz piyasasında kara borsa tehlikesi üzerimize bir kara basan gibi gelecektir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.